Lys 2 Fen Bilimleri testiyle ilgili Twitter'daki bazı paylaşımlar. Bunlardan bahsedelim. Şimdi ne demiş bir Einstein ile ilgili bir soru vardı. Soruyu ve cevabı hatırlayan var mı? Yani arkadaşımız soruyu da hatırlamıyor, cevabı da hatırlamıyor. Yani devreleri yakmış. Bence diyor özellikle biyoloji kolay görünümlü zor sorulardı. Hem kolay görünümlü hem de zor diyor. Burada bir çelişki var. Arkadaşımız bir çelişkiye düşmüş burada. Sınavdan çıktık. Kolay 2 dakika tartışınca yine döküldük kahretsin diyor. Yani yaptığını sanmış fakat yaptığı şeyler demek ki yanlış çıktı. Yine bir hüzün, yine bir dram. Diğer bir arkadaşımız, hayat bazen açık uçlu sorular kadar basit, testteki cevaplar kadar da saçma diyor. Felsefi bir görüş ifade etmiş burada. Felsefi olarak olaya yaklaşmış. Sonunda kurtulduk bu beladan da. Yaptın mı ki bu kadar seviniyorsun? Belki seneye tekrar gireceksin. Yani bu kadar kurtulmuş değilsin. Kurtulduğunu sanıyor şu anda. Başka bir arkadaşımız şöyle bir paylaşımda bulunmuş. Yarın ÖSYM Pelin eserlerinden birini soracak diye çok korkuyorum. Yani Pelin sorusu herkesin devresini yakmış. Herkes Pelin sorusuna takılmış. Bayburt Akbaba. Biz çölde Mecnun misali. Burada da değişik bir yaklaşım tarzında bulunmuş. Bir ben senin beni sevme ihtimalini, bir de Fatih doğmamış kardeşinin renk körü olma ihtimalini böyle hesaplamıştır. İlginç bir yorum. Evet, bir başka arkadaşımız LYS 2'den sonra babam diyor. Babası sevinçli sigarasını tüttürüyor. Kitapçıya imza attığımdan ve optik formu doğru kodlandığımı işaretlediğimden emin değilim. Sınavım iptal olur mu? Acil yazın lütfen. Kesin iptal olur. Kod yoksa zaten iptal olmaz ama zaten o test nedir? O test okunmayacak. Okunmayacak olduğu için de sen bu sınavdan puan alamayacaksın demek. Seneye şimdiden çalışmaya başla arkadaşım. Yani optik okuyucuyu kodlamadıysan şimdiden çalışmaya başlayabilirsin. Sana geçmiş olsun. Bir başka arkadaşımız LYS kimya sorularını Bayer'in notlarından çalmışlar. Adamın bir ömür çözemediğini de nasıl çözelim hiç düşünmediniz mi? Evet, güzel, ilginç, felsefi bir yaklaşım tarzı. Yani bir ömürde çözülebilecek problemleri diyor. Biz 45 dakikada nasıl çözelim?
Ama tabii ki bu arkadaşımız çözülmüş olan problemlerin üzerinde çözüm üretiyor. Yani yeni bir şey keşfetmiyor. Hazır olan, kitaplarda yazılı olan bilgileri ne yapacak? 45 dakikada cevaplandıracak. Yeni bir şey buluş yapmayacak bu arkadaşımız. Pelin hesap makinesine Fatih kardeşinin renk körü olma olasılığını düşünür. Ben yine seni düşünürüm. Evet, bu kızımız, bu arkadaşımız aşık. Aşık. Kendisinden geçmiş vaziyette aşık anlaşılan. Sınavdan sonra kendini boşlukta hissedenler bir favınızı alırım. Ne demek istemiş ben de anlamadım. Aylardır sürekli tekrar ettiğim kelimeyi sınavda unuttum. Olabilir. Herkesin başına gelir. Üzülmene gerek yok. Evet, LYS2 ile ilgili diğer bir arkadaşımızın yorumu. Sayısalcılar bugün böyle diyor. Yani bugün ne demek istemiş? Bütün kitapları herhalde evinden dışarı doğru atmış. Demek ki sayısalcıların evinde çok kitap var. Öyle bir yorum yapmış. Bütün kitaplardan kurtulmak istemişler. LYS2 kimyada organik soruları çok kolay değil miydi? Evet, bu arkadaşımız demek ki organik. Sınavda benden çok görevli öğretmenin heyecanı fenaydı demiş. Buna bir yorum getiremeyeceğim artık. Fatih'in kardeşinin renk körü olma olasılığını hesapladığımdan beri mutluyum. Evet, yeni bir şey keşfetmiş arkadaşımız. Yeni bir şey keşfettiği için de mutlu. Bugün sınavdan çıkanlar, çeken teyze seni de unutmadık. Ne demek istemiş anlamadım. Abi sınav acayip kolaydı. Ya iyi ki çalışmamışım. Toplam 20 soru işaretledim diyor. Yani sınavı kolay olarak bulmuş. Çalışmadığı halde yapmış. Demek ki çalışsa hepsini yapacak. Birinci olacaktı. Demek ki birinci olmak istememiş bu arkadaşımız. Bir sayısalcı olarak beynimin yandığını itiraf ediyorum. Teşekkürler mezunum. Asıl tatil şimdi başlıyor. Evet, sınavlar bitmiş artık. Mutlu mesut. Artık kumsallar seni bekliyor. MFC olup da edebiyat sınavına sırf çok kolaydı ya demek için giriyorum. İntikamınızı alacağım arkadaşlar. Vay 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 vay. Bu da değişik bir yorum. Şimdi günün en acı tablosu ise Bir veli çocuğunu getiriyor fakat bir dakika geç kaldığı için sınava giremiyor. Veli tabii ki çocuk da yıkılıyor, veli de yıkılıyor ama sınavın kuralları var. Sınavın kuralları herkes için geçerli olduğu için görevlilerin yapacak olduğu pek fazla bir şey yok. Yani veli için tabii hüzünlü bir durum. Öğrenci için bir yılı gittiği için çok hüzünlü bir durum. Ama kurallar var. Kurallar daha önceden belli olduğu için yani bir taraf hüzün, veli için hüzün ama kuralları koyanlar da artık esneme payı olmadığı için yapacak pek fazla bir şey yok ama veli ve öğrenci için hüzünlü bir gün. Kolay görünümlü zor sorular çoktu. Tarihin en kolay fiziğiydi. Söyleminden vazgeçin diyor. Sorular tartışmaya başlasak çoğu kişi döküldüğünü görür. Yani herkes yaptığını sanmış ama herkesin cevapladığı sorularda hatalar çıkmış. Onu demek istiyor. Yani herkes doğru yaptığını sanıyor. Fakat cevaplar söylenince tek tek dökülmeye başlıyorlar. Bu da son yorumumuz. Organikte Markovnikov sorsaydınız bari be demiş. 30 tane edebiyatta hukuk isteyen MF'ciler görüyorum. Evet, yorumlarımız burada bitti. Şimdilik bu kadar yeter.